1998'de bu ekmekçiliğe başladık. Eşim çok işsizlik çekti. İşsizlik çok kötüydü. Ondan sonra bu işe başladık işte. Mehmetçik'te. 10 yıl Mehmetçik'te yaptık ekmekçiliği. Ondan sonra 10 yıldır Mehmetçik Çayırova kavşağına geldik buraya. İşlerimiz çok güzel. Müşterimizden çok memnunuz. Onlar da bizden çok memnun. İşimizi çok severek yapıyoruz. İlk köyde çok küçük bir fırınımız vardı. Eşim Mağusa'da çalışırdı o aralar. Biz de böyle kendimize özgü ekmek yapardık. Mesela 10 tane, 15 tane yapardık. Eşim götürürdü, limanda arkadaşlarını ağırlardı. Bu defa çok beğendiler ekmeğimizi. Arkadaşlar biri tavsiye etti. Yapın dedi de bize de getirdi. Sat dedi yani. Alalım dedi ekmeği. Biz de başladık böyle. Bir 10 tane, 15 tane günde yapardık yani. Götürürdü. Ondan sonra çok beğenildi. Biraz daha çoğalttık, biraz daha çoğalttık. Mesela bunun işin en çok zorluğu mesela gece uykusuzluğudur. Yani biz gece uyku uyumayız yani. Her gece 11'de fırındayız. Bütün gece, ertesi gün 7'ye kadar. Genç kadın girişimcilere tavsiyem iş kursunlar, korkmasınlar. Kendine güvensinler yani. İlla ki başarırlar. Kendine güven olduktan sonra her şey güzel olur, değil mi?